Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte soru cevap videosu çekeceğim. Hepinizin soruları değil, kendim sorular yazdım. Onları cevaplayacağım bu videoda. Ama şöyle yazamadığım sorular falan olmuştur. Ben kendim eklerim o soruları. Bir iki soru daha aldım. Arkadaşlar bu arada hastayım. Kusura bakmayın. İsterseniz sorulara başlayalım çünkü çok soru var. Kaçıncı sınıfsın? Arkadaşlar 5. sınıfım. Yani inşallah 6, 7, 8'de olurum. Sınıfta kalmam. En sevdiğim renk. Arkadaşlar çok değişiyor ama ben de rengin hali bir başka. Hala sevdiğim renkler var. Bej, beyaz, mavi, siyah. En sevdiğim yemek. Arkadaşlar pilav üstü et. Yüzünü göstermeyi düşünüyor musun? Arkadaşlar düşünüyorum ama şu an değil. Hazır hissettiğimde. Çünkü herkes fazla hazır hissetmeyi bilir. Ben hazır olunca annem de izin verirse yüzümü göstermeyi düşünüyorum. Zaten bu YouTube kanalıma bakanlar bilir. Hep gönderi yapıyorum bu yüzümü göstermem hakkında. Arkadaşlar ben anket de yapmak istiyorum gönderilere ama 50 aboneyi geçmediği için kanalım yapamıyorum. Öbür soruya geçelim. En sevdiğim ders. Arkadaşlar herkese farklı gelebilir ama ben sosyal dersini çok seviyorum. En sevdiğim rakam. Arkadaşlar en sevdiğim rakam 98 benim. Nedense uğuru var benim için bence. En sevdiğim vlogger. Şöyle bir düşüneyim. Nisas. En sevdiğim dizi. Arkadaşlar dizilerin bende apayrı bir yeri var. O yüzden sevdiğim iki dizi var. Uzak Şehir ve Taşacak Bu Deniz. Bugün de ikinci bölümüne geçtim Taşacak Bu Deniz'e. Manifest'te en sevdiğim üye. Arkadaşlar editlerimi görüyorsanız herkes bilir benim sevdiğim üyeyi. Zeynep Oktay. Arkadaşlar ben kaç tane manifest testi de yaptım. Hep Zeynep Oktay çıktım. Bazısı da Mina da çıktım ama kaç kere yaptığımda Zeynep Oktay çıktım. O yüzden Zeynep Oktay.
En sevdiğim öğretmen sosyal öğretmenim ama bütün öğretmenlerimi seviyorum. En sevdiğim ülke. Arkadaşlar, Türkiye'yi seviyorum ama en sevdiğim ülke Güney Kore. En sevdiğim şarkı. Hem İngilizce dinliyorum hem Türkçe dinliyorum. İkisini de söyleyeceğim. Türkçe ile başlamak istiyorum. Türkçe Manifest Amatör. İngilizce'de Again Orange Aura. İlgilendiğim spor. Arkadaşlar, ilgilendiğim spor voleybol. Arkadaşlar, bir de yüzme. Yüzmeyle de ilgileniyorum. Hele ki geçen sene yazın, hatta geçen sene de değil, 2024'ün yazı bir 3 ay 4 ay yüzmeyle ilgilendim. Sonra voleybola geçtim. 2 yıldır voleybolla ilgileniyorum. En sevdiğim tatlı. Arkadaşlar, tatlıların bende ayrı bir yeri var. O yüzden söylemek istiyorum. Aa, bir şey daha hatırladım. En sevdiğim yemek sorusunda 2 tane yemek var. Bir tanesi pilav üstü et, bir tanesi de çiğ köfte. En sevdiğim tatlı. Arkadaşlar, tatlıların bende ayrı bir yeri var. O yüzden trileçe ve spoonful. En sevdiğim hayvan. Kedi ve kelebek arkadaşlar. Bence ikisi de çok güzel. En çok almak istediğim makyaj ürünü. Sol de Janeiro arkadaşlar. Parfüm, bunu almak istiyorum. Kaç yaşındasın? Arkadaşlar, 11 yaşındayım. Kanalımı ne zaman açtım? Arkadaşlar, ilk videomu 15 Kasım'da yükledim diye hatırlıyorum. Belki yanlış da olabilir. Siz bakarsınız. Sana göre abartılan ama herkesin sevdiği şey. Arkadaşlar, Voit eşofman. Ya bana kalsa çok abartı oluyor. Bende var çünkü kalın olduğu için, hatta şöyle göstereyim. Yani bu eşofman bana kalsa çok abartı duruyor. Çünkü herkeste bundan var. Adın Ali olmasaydı ne olurdu? Adım Ali olmasaydı ne olurdu? Arkadaşlar, benim bazen istediğim isimler var. Mesela Eda olabilirdi, Ece olabilirdi. İkisini de çok isterdim.
Ders notlarım nasıl? Arkadaşlar iyi ama 9 düşük notlarım da var. Şöyle notlarımdan biraz bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar Türkçe ikinci yazılardan gireceğim. Türkçe ikinci yazılım. Arkadaşlar İngilizce notlarımı tam hatırlamadığım için onları söylemeyeceğim. Türkçe ikinci yazılı 70, dinleme 75, konuşma 76, matematik 57. Ama hocam 60 girmiş. Sosyal birincisi 78, ikincisi 74. Hangi notum? Fen 55. Bütün notlarım ortaya çıkıyor burada. Din ikisi de 60. Bir dakika ya. Beden 100. Sonraki soruya geçeyim. Arkadaşlar kendim de sorular ekleyeceğim. Öğretmenlerinle aran nasıl? Arkadaşlar iyi. Bazı öğretmenlerim çok komik oluyor. Onları çok seviyorum. Arkadaşlar unuttuğum sorular olmuş. Sonraki soruya da geçelim. Hangi belge aldım? Arkadaşlar teşekkür aldım. Şöyle renginden göstereyim. Arkadaşlar hangi kitabı okuyorum? Şöyle benim önceki videomda Yankılı Kayalar kitabı okuyordum. O kitaptan sınav olduk. Daha notu belli değil. Şunu okuyorum şu an. Komik gelebilir ama bunu okuyorum. Arkadaşlar ben daha bir sürü kitap okudum. Ama onları söylemek çok zor. Telefonun var mı? Yok. Almak istersem 16 veya 15 alırım. Arkadaşlar kalemliğimde ne var sorusu geliyor. Kalemliğimde ne var videosu isteyenler oluyor. Hemen şöyle bir kalemliğimin dışı böyle. İçi ilk kısmı. Uçlu kalem. Uç. Silgi. Okul kartım.
Bunun ismini roller kalem, uçlu kalem, bir daha uçlu kalem. Aslında bir daha var o tamirde. Uç, tahta kalemi, kırmızı tükenmez, değerlendirme sınavı olursa diye kurşun kalem. Arka tarafta iki tane stabilo, bir tane yeşil tükenmez, bir de şunu da alayım. Manifesto renklerinde kalemler. Kalemliğimi fazla doldurmuyorum çünkü derslerde dikkatim dağılıyor. Arkadaşlar bu tamirde olan uçlu kalemim de Servedip. Onun görselini koyarım yana. O tamirde olduğu için arkadaşımın abisi tamir edecekti. Okul kartımı da niye kalemliğimde tutuyorum? Arkadaşlar çantamda koydum mu diye bakıyorum. Okul kartımı gösteremiyorum çünkü yüzüm var arkadaşlar. Şöyle. Tamam burayı gösterebilirim. Burada bir şey yok. O tarafı gösteremem ama. Fotoğrafım çok kötü çünkü. O yüzden yüzüm çok kötü çıkmış. Bir de şöyle bir şey var. Arkadaşlar yazım nasıl diye soranlar var. Şöyle bir yere yazıp göstereyim. Soranlar yok da ben kendimi uydurdum. Şöyle. Arkadaşlar bu arada herkes şunu diyor: Uzak Şehir dizisinin Alya'sı. Aslında evet, herkes bunu diyor ama ben o dizide oynamak isterdim. Ama hangi karakteri oynamak isterdim? Sanırım arkadaşlar ya Zerrin ya Nare'yi oynamak isterdim. Taşacak bu denizden de Elen'i veya Fadime'yi oynamak isterdim. Arkadaşlar bu arada Winx'te en sevdiğim karakter Neydi? Bak unuttum. Heh, Miyusa. Bir de bir tane daha karakter var. O da Bloom. Çok seviyorum o ikisini. Bloom'la neden Miyusa? Çünkü Manifest'in kendisinde Mina ile Zeynep'i ben çok uyuşturuyorum. O yüzden Miyusa bir rüya klibinde Zeynep'ti. Bloom'da Mina'ydı. O ikisi çok güzel bir ikili bence. O yüzden evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada 50 aboneye geçelim ki gönderilere anket yapabileyim. Görüşürüz.